Arabasının üzerine bir şey bırakıyorsun. Yani pişman değilim, yaptık yani amına koyayım. Ama rahatsız olduğunu hissettiğim an konu kapanmıştır. <laughs> Nasıl ya? Pqueen yayıncılığı mı bırakmış? Yok lan öyle bir şey. Niye öyle bir şey yapsın? Harbi mi diyorsun? Dönemdir ya. Ara vermiştir oğlum. Bilmiyorum, dedikodu da olabilir. <clears throat> He. Ara oğlum, arayacaksan mesaj atacaksam atarım, şimdi niye arıyorum yayında?
Kabullenemezler ve salça gibi yapışırlar.
Abla Tuğkan abi canlı yayın açmadı. Neden? Dur sorayım hemen bir saniye. Bekle. O da benim sormamı bekliyordu çünkü. Dur dur. Hemen bir sorayım, haber versin. Dur. Meşgule attı. Bir daha arayalım. Yok, ulaşılamıyor. Yok. Yok, ulaşılamıyor ya. Allah Allah, bana niye haber vermedi ki? Hep de oysa ki haber verir bana yani. <laughs> Cidden burası deli misin? <laughs> Ciddi niye arayayım? Aa! Ne bileyim arkadaşım. Bilmiyorum. İyi de çok saçma. Ben nereden bilebilirim? Ben bunu nereden bilirim? Sadece soruyorum. Ben bunu bilemem. Can Sungur da açmamış. Bilmiyorum. Onu da bir arayalım. Onu da bir arayıp sorayım niye açmadığına dair bilgi alayım. <laughs>